Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet, bereketi üzerinize olsun. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ordu Akkuş İlçesi internet sitesinin düzenlediği bu güzel hatim programına katılan bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Tertip heyetine özellikle tebriklerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Bizleri de davet ettiler. Allah razı olsun. Hep birlikte bir hatim duası yapacağız. Buyurunuz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Vağfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin. Ente mevlana fansurna alel kavmil munafikin vel mucrimin vel hainin. Allahümme zeyyinna bizineti hatematil Kur'anil azim. Ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'anil azim. Ve elbithna bi hil'ati hatematil Kur'anil azim. Ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhire. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan şu mübarek Ramazan'da sana el açtık, kapına geldik, bizleri af kapından boş çevirme ya ilahel alemin. Ya Rabbi, yalnız sana kulluk ediyoruz, yalnız senden yardım diliyoruz. Yardımlarını esirgeme ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Bin aydan daha hayırlı olan şu mübarek Kadir gecesini üzerimize hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbel alemin. Ya İlahel alemin, Ramazan'ın şu kalan kısmını da hayırlarla, bereketlerle, ibadet ve taatle senin rızan üzere yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek Kadir gecesinde şöyle dua ederdi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi, Sen çok affedicisin ve çok kerimsin. Bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen çok kerimsin ve affedicisin. Bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen çok affedicisin ve kerimsin, rahimsin. Bizleri de affeyle. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ki sen bütün mahlukatına karşı çok merhametlisin. Bilhassa biz inanmış mümin kullarına karşı lütufkarsın. Bizleri af kapından şu mübarek gecede, şu mübarek günde geri çevirme ya Rabbel Alemin. Yaptığımız duaları, ibadet ve taatleri, verdiğimiz sadakayı, fıtırları, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, teravihleri dergâh izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şu anda bizleri izleyen kardeşlerimizi, bugün bu hatmi şerifi tertip eden kardeşlerimizi ve hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizi, bu üçüncü hatmi yapan kardeşlerimizi, onların ailelerini ve bütün geçmişlerini rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Bu güzel hatim programına katılan, tertip eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, hatmi şerifi tertip eden, üçüncü hatmimizi okuyan, göz nuru döküp bu Ramazan-ı Şerif'te dua eden kardeşlerimizin de dualarına icabet et ya Rabbel Alemin. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Hanelerine bereket ver ya Rabbel Alemin. Helal, bol rızıklar nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ve ülfet, muhabbet, meveddet nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, hatimlerimizden hasıl olan sevabı evvelen bizzat, fahri kainat, önderimiz, rehberimiz, biricik peygamberimiz Muhammed Mustafa alemlere safa Efendimizin aziz, temiz, pak ruhlarına ikram eyledik, sen vasıl eyle. Bütün peygamberi izamın ve Resulü kiramın, peygamberimizden günümüze kadar gelmiş geçmiş bütün kâfeye ehli imanın ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Diğer Peygamber-i İzam'ın, sahabe-i kiramın, tebe-i tabiinin, Peygamberimizin aile efradının, dini mübin İslam'a ilimleriyle ve kılıçlarıyla hizmet eden alimlerle şehitlerimizin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Özellikle şu sıkıntılı süreçte virüs belasından vefat eden kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Okuduğumuz hatimler hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine hastalarımıza da şifa ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin, hatimlerimizden okuduğumuz sevabı hatim okuyan kardeşlerimizin de geçmişler ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Okuduğumuz hatimler hürmetine ya Rabbi bizleri sevdiklerimiz ile, Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizleri mübarek Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdığın gibi bayram-ı Şerif'e de ulaştır ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, tüm ümmeti Muhammed'i, vatanımızı, milletimizi her türlü semavi ve arazi belalardan muhafaza buyur ya Rabbel Alemin. Her türlü virüslerden, hastalıklardan muhafaza buyur. Özellikle Müslümanları ve tüm insanlığı bu beladan kurtar ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, İslam alemi içerisindeki bütün hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Amin diyen şu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, Efendimizin sana dua ettiği gibi dua ediyoruz. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri cennetine ve cemalullahına ulaştır ya Rabbel Alemin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Livaul Hamd sancağı altında toplanabilmeyi nasip eyle. Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin. Bizleri kabir azabından, cehennem azabından, dünyanın içerisindeki fitnelerden de muhafaza buyur ya Rabbel Alemin. Şu anda dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşayan, mazlum olan, mağdur olan, hasta olan, dertli olan, borçlu olan bütün ümmeti Muhammed'e imdad eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ya Rabbel Alemin. Bizler bugün geçmişlerimize hayırla dua ediyoruz. Hatimlerle, yasinlerle, tekbirlerle, salavatlarla yalvarıyoruz, niyaz ediyoruz. Bizler de vefat edip gittiğimiz zaman arkamızdan hayır dua edecek nesilleri, evlatları bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, her daim hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı yanlışı yanlış bilip ondan sakınmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bizleri her daim adaletten, merhametten asla ayırma ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlerden yaptığımız ibadetleri ve dualarımızı kabul buyur. Lütfen kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şüphesiz ki sen her şeyi işitensin, bilensin, niyetlerimizi görensin ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi tevbelerimizi de kabul buyur. Eksiklerimizi, kusurlarımızı affı mağfiret eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri Kur'an-ı Azimüşşan ile şereflendir. Kur'an hürmetine bizlere rahmeyle, geçmişlerimize rahmeyle ya Rabbel Alemin. Ey Rahman ve Rahim olan Mevlamız, şehitleri şühedaya, alimlere, huffaza, üzerimizdeki hak sahibi hocalarımıza hepsine rahmet eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, İlahi ya Rabbel Alemin, şehitlerin kanı hürmetine ümmeti Muhammed'e dirlik, düzen, afiyet, sağlık, sıhhat, birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, Bizlere hayırlı ömür, hayırlı sonuç nasip eyle. Ömrümüzün kalan kısmını hayırlarla, bereketlerle, ibadet ve taatle senin yolunda ve senin rızan üzere yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ve ömrümüzün sonunda hayırlı bir işle meşgul iken buyurun kelime-i şehadet ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, Allah, Allah, Allah diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle ya Rabbel Alemin. Hatimlerimizi kabul eyle ya Rabbel Alemin. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri virüs belası başta olmak üzere bütün fitnelerden, bütün belalardan, hastalıklardan muhafaza eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.